Bu e, Silivri'de bu bölgenin en yaşlısı sen misin teyze?
E bilmem, belki de var yaşlı, bilmem ki. Atatürk'ü gördüm.
Nasıl gördün Atatürk, anlat bana.
O mübarek uzun boylu, çizmeler ayağında, aşağıda.
Ama Cumhuriyet gibi dimdik ayakta duruyorsun.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Gözlerin de böyle boncuk boncuk Cumhuriyet gibi parlıyorsun. yedi sekiz sene oluyor. Bir de filmlerde falan da oynamışsın, reklamlarda.
E bu arada bir rakamlara da.
E, kaç tane Cumhurbaşkan gördün sen nine?
E valla gördüm, Atatürk'ü gördüm.
Sayalım ya tek tek.
İsmet İnönü'yü gördüm. Ecevit'i gördüm. Demirel'i gördüm. Öbürü neydi kız, unutuyorum.
Ya evin temizliğini sen yapıyorsun değil mi, düzenini?
E ben yapıyorum tabii, kim yapacak? Şimdiye kadar kendim yapardım, şimdi bana kadın tuttular. Komşu kızı ama. Evim tertemiz.
Maşallah sen yüz yaşındasın ve ev...
Ben duram. Tabii. O tabii, Özcan'dan büyük. Tabii tabii. seksen iki yaşında çocuğum var benim.
Senin seksen iki yaşında çocuğun mu var?
Ya tabii, seksen iki yaşında çocuğum. Sandone, sandone piazza topelo, sandone piazza topelo, seno sene paletona. Ay dünyada neler varmış be, fakir yerler ayrı, zengin vardı.
E nasıl, nasıl bir yerlerdi?
Bir mutfak vardı, buradan oraya kadar bir ana baba yoktu mutfak.
Peki börek yarışması yapıyor muydunuz?
Yaptık, yarışmayı kazandım.
Ne zaman yaptın? Kazandın mı? E anlat bana teyze sen onu.
Kazandım. Torunlarımı
Torunların mı? İsimleri ne?
Çiğdem,
Çiğdem.
Özlem.
Hayatlar uzun olsun. Bu fotoğraftaki kim?
Amin cümlem.
Babam. Asker.
Bu da beyim. Vallahi doktorum dedim, ben çok bir bol bol dayak yedim dedim. Katıldı. Neden teyze dayak yedim? Övey anne elinde büyüdüm be kızım dedim. Ne yiyeceğim dedim. Ben dedim hasta oldum. Her gece dedim yarım kilo süt içerdim dedim. Ve her gün yoğurt yedim. Ay teyze dedi. Ondan sen bu kadar dedi kuvvetlisin dedi. Beni yürüttüler böyle. Tamam yeter dedi, yürüme dedi, fazla oldu dedi. Hani hastaydım ben, on beş sene sinir hastalığı atlattım Aynur.
E niye dövüyordu ki seni kaynana?
Hmm. Sinir hastalığı, bayılıyorum, her gece bayılıyordum.
Her gece doktor geliyordu. Her gece doktor başımda. Saat yedi oldu mu ben tamam kaykuluyordum. Hemen doktor ayağıma, beyim çok düşkün diye Allah nur içinde yatsın.
Genç kızlara bir mesaj verelim teyze. Genç kızlara bugün her şey var, çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var, her şey var.
Ha bizde yoktu ona, bizde yoktu yavrum, yok.
Ve ailede mutlu olamıyorlar, kavga oluyor, gürültü oluyor. Hiçbir şey için bugün ayrılıyor millet.
Evet.
Onlara nasıl mutlu ol,
Mutluyduk vallahi, mutluyduk. Hiçbir şeyimiz yoktu. on beş kişinin çamaşırını eltim beyazları, ben siyahları yıkardım. Küçüküm ya babam diye. Mutluyduk. Aklımıza bile makine falan yoktu ki o zaman. Ne, ben kaç seneden sonra makine gördüm.
mutlu olabilmek için, mutlu bir yuva sahibi olmak için ne yapmak gerekiyor? Nasıl davranmamız gerekiyor?
Vallahi ben çok mutluyum. Fakirdim ama çok mutluyum. Kocam iyi tutuyordu. Dedim ya o gün dayak yedim, ben o, o dayakla yaşadım hayatımda. Geliyordum eve korkuyordum, adam gelecek. Diyorum Seydi ben hep korkuyorum, ne oluyor? Korkma diyor, bir kere oldu diyor. Ben şeytana uydum diyor. Ay o iki tokatla hayatımı geçirdim. Hiçbir şey yapmıyordu adam, ay gelirse bir şey yaparsa öyle ya. Öyle yaşadım vallahi. O korkuyu yaşadım.
Yani sevgili e, dostlar, gördüğünüz gibi bir asır, biraz sırlık teyzeyle bugün farklı bir sohbet, e, hem bir mübadele göç almak istiyorduk fakat e, anlatılmayan öyküler maalesef onlar kaybolmuştur, okumamış kitaplar gibi.
Çocuklarım da
Fakat bir hayat öyküsünü aldık, bir hayat dersi aldık. E, bugünkü her şeye sahibiyiz fakat biz e, huzur sahibi değiliz.
çok.
Ne kadar çok imkanlarımız varsa elimizde bu kadar mutsuzuz.
Şimdi her şey bolluk var be vallahi nerede? Ben yap.
Bugün bize bu çekimi yapmamız yardımcı olan Büyük Mübadele Derneği'nin Başkanı Sabit Semiz'e de çok çok teşekkür ederim.
Vallahi. Ama hiç demezdik.
Başkanım çok teşekkür ederim. Bir aa, asırla karşı karşıya olmak gerçekten bir hazine bulmuş gibiyim. Çok teşekkür
Babama, babam
Ben bu
ederim.
hiç gibi.
konuda e, Cemile teyzeme, asırlık Cemile teyzeme e, bugün bize evini açtığı için kızına, Selim ablamıza çok teşekkür ediyorum. Bugün e, bize e, ben üçüncü kez oldu Cemile teyzemi ziyaret ediyorum. Ama bugün çok daha dolu bilgiler aldım. Çok daha e, geçmiş e, ziyaretlerimizde e, söylemediklerini bugün dile getirdi. E, dolayısıyla ben kendisine bugünden sonra yine e, sağlıklı ömürler diliyorum. Yönetim kurulu yönetim kurulu arkadaşım Aynur'a da e, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun. Selma çekme lan.
Bugün bu e, çekime eşlik ettiği için.
Aynur benim yabancı değil. Hem komşum hem teyzemin gelini.
E, Kuritsini.
Onun kaynanası benim teyzemin kızı oluyordu.
E, Kuritsisi. Kuritsini.
Aa, bir tane Aynur'um var, bir tane.
<laughs> Bir öpücük yollayalım mı? Böyle.
Kameraya bir öpücük yollayalım o zaman.
<laughs> Allah razı olsun sizden. Tamam.
Öp öp böyle.
Böyle mi yapayım? Hadi Allah razı olsun sizden. Allah benim kadar size de ömür versin inşallah.
Allah razı olsun. Allah uzun ömürler versin.
Allah uzun ömür, cümleye Allah uzun ömür versin.
İyi ki varsınız.